İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Sen de diğer arkadaşların gibi bu videoyu da mı bekliyordun? Ne diyorum lan ben? Minecraft videosu mu bekliyordun demek istiyorum. Evet, doğru videodasın. Bu video sonunda geldi. Şu anlıkla bu videoyu çekiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Minecraft'ın beta sürümünü biliyorsunuzdur zaten. Hemen akşam olmuş. En son nerede kalmıştık? Hemen bir zıbaralım bir dakika. Şu camı da bitirdim neredeyse siz yokken. Bugün ne mi yapacağız? Bugün madenlerin içine yapacağız. Barbarlık yapacağız. Her şeyi yapacağız. Bugün kıyameti biz kopartacağız. İnşallah. Bir dakika. Şimdi şunları bir kıralım. Kır şunları. Bu arada siz yokken yanlışlıkla bir video başlatmaya çalışırken cam koydum. Çok kötü duruyorlar biliyorum. Şunları bir kır. Vakit kaybı. Tamam. Kırdık. Şimdi bir dakika. Nerede lan? Nerede lan şey? Şey yok. Boş ver. Neyse. Şimdi elimize kılıcımızı şeyimizi alalım. Burayı düzeltmemiz gerekti. Başlayalım şimdi. Siz ooo, misafirimiz var. Hoş geldin. Bu arada bugün kıyamet kopuyor. Bugün kıyameti biz kopartacağız. Umarım bir şey yapmaz şu velet. Tamam, yap.
No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet arkadaşlar, şu an fırından şey aldım, demiri. Demir aldım, şu an ne yapacaktım? Aynen çakmak yapacaktım ama aynen çakmak yapıyorum şu an. Evet aldım. Çakma aldım, şu an ne yapıyorum? Şu an demir aldım. Aynen unutuyorum yaptıklarımı ya, kafam gidiyor. Şimdi bir soba yapacağım. Sobadan da taş kazma yapacağım arkadaşlar. Taş kazma. Taş kazma çok iyi biliyorsunuz zaten. Taş kazma her zaman kullanırım. Akşam oldu, hemen şimdi gidelim. Şey ne yapacaktık lan? İşte madende şey yapacaktık. Hani hızlıca gidelim. İnelim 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 inelim. Buraları ben gizli videolar göstermiştim. Şimdi hemen aşağı iniyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi ben buraya lambaları koydum salak gibi. Keşke bir tane koysaydım, geri zekalı işte, bana kusura bakmayın. Şimdi gidiyoruz, ne yapıyoruz? Kırıyoruz, kırıyoruz falan derken o kır Metin kır, kır Metin kır, kır anam kır. Ne o arkadaşlar, Metin kömür madenini buldum. Buna laf yok. Metin kömür madeni bulmuş. Bak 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 nasıl alıyor, bak, helal olsun, helal olsun. Kim görürse alır vallahi. Helal olsun. Helal hoş olsun. Oha bitmiyor oğlum, bitmiyor. Bu ne lan? Çüş. İlk defa ben Minecraft'ta bu kadar kömüre denk geldim. Ne yapıyorum? Kırıyorum, vuruyor, şeyler yapıyorum. Ben yapıyorum lan, niye bu diyorum ki? Neyse ben yapıyorum şu an. Ben ne yapıyorum? Tabii ki maden değil yani. İzleyin şimdi bak. Şimdi buradan da aşağı iniyorum. İzleyin arkadaşlar. Buradan bir taktik yapacağım. Ben aşağı doğru ineceğim. Yok şaka yaptım. Buradan daha değil herhalde. Daha biraz daha ineceğim. Merak etmeyin. Heh, tamam şimdi geliyor herhalde. Aynen. Şimdi. Şimdi geldi işte, izleyin. Çok güzel. 10 numara 5 yıldız oldu arkadaşlar bu video bence. Bu arada umarım şu şeyi vermişsinizdir. Neydi? Şu İzmir'in dağlarında çiçekler akar. İzmir'in dağlarında çiçekler yaşar. Neydi lan öyle bir şey unuttum.
Bizim şu an ne yapıyor lan bu? Oha. İzmir'in dağların. Bu arada salak gibi yanlışladım lan. Kusura bakmayın. Bir kere söyleyince ağzıma takılıyor. Orada ne diyorum? İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Aynen böyleydi. Ara sıra karıştırıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın bu. İzmir'de yaşıyorsanız bana söylemeyin sakın. Karıştırıyorum, kusura bakmayın. Bak demir buldum, bak nasıl seviniyor ya gariban. Tatlı şey. Ne kadar çok seviniyor. Hemen aldım onları. Kırdım. Aşağıya iniyorum. Aynen. Aşağı iniyorum. Maden mi var acaba? Çok aşağı geldik. Acayip karanlık oldu. Koy şuraya bir tane daha. Tamam. Daha da aşağı iniyor bizim aslan parçası. Veya biraz fikri fazlaydı herhalde. Vay be. Nasıl kızım meşale falan yok. Bakalım ne olacak şimdi, ne olacak? Gidiyor gidiyor gidiyor. Oha, çok az kaldı, alalım nereye gideceksin? Ama orası nasıl delik lan? Ne oluyor? Korktum herhalde. Korktum ben, korktum aynen. Oo, burayı büyütüyor herhalde. Helal olsun. Vallahi büyütüyor. Reis büyütüyor. Şu an ne yapıyor anlamadım. Aa, maden mi? Anam maden. İn aşağıya. Aşağıya in aynen. Meşale. Sadece bir tane meşale kaldı. Onu al o zaman Metin. Al. Al. Geri niye koyuyorsun? Geri zekalı. Tamam, devam et. Al. Koy. Aferin aferin. Aferin. Oo, elmas. O anam. Aga be. Arkadaşlar elmas gitti ya. Elmas çok iyiydi arkadaşlar ya. Şu an kırıyordum, elmas o kadar geldi ki. Trollendik, Illuminati diyorum oraya yani, Illuminati. Şimdi ne yapıyorum? <sighs> Nefes alıp veriyorum. <laughs> Meşale şu an ne yapıyor? Of abi, kömür kömür. Allah bereket versin, ne diyeyim ya. İki katı bak, kömüre bak. Öf abi var ya, eğer Türkiye'de o kadar kömür olsa var ya. Paraya para demeyiz. Ne oluyor? Videoyu mu bitiriyorum? Yok, videoyu bitirmiyorum. Oraya Arkadaşlar şu an hemen kaçıyorum. Kaç kaç Metin, kaç kaç. Allah kahretmesin, ölmek istemiyorum ya. Hemen şuradan, Allah kahretmesin. Arkamdan mı geliyorlar? Allah. Bir büyük yapamıyorum abi. Korkma lütfen. Hadi hadi çık. Helal. Ne yapayım? Of be, yukarı çıkıyorum. Baba da yapmış yani abi. Ne kadar çok uğraşmışım. Baksana abi. Çık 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 çık.
Çık hadi çık hadi çık. Çık yukarı. Hadi bakalım çık. Aslanım benim. O da acıkmışız ya. Of, hala kömür peşinde. Hadi ne kadar açsın ya. Yedik yesin aldıkça alasın geliyor. Boğazda şurada yiyorsun. Hop al bakalım onu. Hadi ye bakalım. Oh helal. Yeterli yemekle doydum. Şimdi ne yapıyorum? Hadi videoyu bitiriyorum. Video güzel olmuştur umarım inşallah. Beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoya bayağı emek verdim. Abone olup like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.